Eski Afgan Kralı Amanullah Han'ın ziyaretleri.
Afgan kralından sonra gelen Yunan başvekili Venizelos'tu. Prensibi yurtta sulh, cihanda sulh olan Atatürk, yalnız memleketimiz için değil, milletler arası münasebetler içinde barışı kendisine gaye edinmişti.
Atatürk, Türkiye'nin medeniyet yolunda ilerleyeceği yolu gösterirken, Ankara'nın batısında örnek bir çiftlik kurdurmuştu. Bugün Atatürk Orman Çiftliği denilen bu yerin düzenlenmesine bin dokuz yüz yirmi beş yılında başlanılmış, çiftlik arazisini süren traktörü zaman zaman kendisi kullanmıştı. Onun için orman çiftliğini çok sever, sık sık oraya giderek istirahat ederdi. Amerikan Büyükelçisini de burada kabul etmiş, dünya meseleleri hakkında sohbet edip görüştükten sonra çiftliği kendilerine gezdirmişti.
Muhterem Amerikalılar, Türk milletiyle ve karşılıklı olduğuna emin bulunduğum muhabbet ve samimiyetin tabii menşei hakkında birkaç söz söylemek isterim. Türk milleti taben demokrattır. Eğer bu hakikat şimdiye kadar medeni beşeriyet tarafından tamamıyla anlaşılmamış bulunuyorsa, bunun sebeplerini muhterem sefiriniz Osmanlı İmparatorluğu'nun son devirlerini işaret ederek çok güzel ifade ettiler. Diğer taraftan Amerika milletinin benliğini hissettiği dakikada istinad ettiği, ilah ettiği demokrasi, Amerikalılar bu mevhibe ile mümtaz bir millet olarak beşeriyet dünyasında arz-ı mevcudiyet eyledi. Büyük bir millet birliği kurdu. İşte bu noktadandır ki Türk milleti Amerika milleti hakkında derin ve kuvvetli bir muhabbet hisseder. Ümit ederim ki bu müşahede iki millet arasında mevcut olan muhabbeti kökleştirecektir. Yalnız bu kadarla kalmayacaktır. Belki bütün beşeriyeti birbirini sevmeye ve bu müşterek sevgiye mani olan mazi hurafelerini silmeye, dünyayı sulh ve huzur sahasına sokmaya medar olacaktır. Temsil etmekle mübahi olduğum Türk milletinin, yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin İnsani gayesi işte bundan ibarettir.
İngiliz Kralı Edward, Mustafa Kemal'i her zaman görmek isterdi. Nihayet günün birinde bu fırsata kavuştu. Onu memleketine döndükten sonra bu hatırayı her zaman şevkle, gururla anarken biliyoruz. Yalnız o değil, Balkan Antlaşması'nın bu eşsiz önderini Yugoslavya Kralı ziyaret etmekten, onun misafiri olmaktan şeref ve gurur duymuştu. Bir başka misafir ondan hız almanın, ondan ilham almanın hazzını duymuştu.
İran Şeyhinşahı Şah Pehlevi, Atatürk'ü görmek ve onunla tanışmak için Türkiye'ye geldi. Bu ziyaret uzun yıllar sürecek bir hadise oldu ve iki devletin yakın dostluğuna vesile teşkil etti. Bilhassa bizimle komşu olan memleketler arasında tam bir barışın hüküm sürmesi onun çok arzuladığı şeylerden biriydi.
Bizim nümayende hususen Erdoğan'ın geleceğim Türkiye.
Çok teşekkür ederim.
Ziyaret
Çok teşekkür ederim. Tabii arkadaşlığımız çok eski zamandan, çok eski senelerden beri başlamış bulunuyor. Bunu şahsen birbirimizi tanımak suretiyle şüphesi çok kuvvetlendireceğiz efendim.
غفلت şayet olmuştu sabık, ولی امیدوار afiyete cübran ediyor.
Hiç şüphe yok efendim. Biz de bütün memleketçe aynı fikir ve kanaattayız efendim.
İnşallah.
Arzu buyursanız yukarıya bir görelim efendim.
Buyurun.
Buyurun efendim.
Mümtaz misafirimiz şerefine o zamanlar törenlerin yapıldığı Gazi Terbiye Okulu'nun yanında büyük bir geçit resmi tertip edildi. Atatürk, kendi elleriyle yetiştirdiği ve memlekete emanet bırakacağı genç nesli misafirlere bu vesileyle tanıtmaktan zevk duyar ve onlarla iftihar ederdi. Türk ordusunun modern silahlarla teçhizi, Kemalist idealin esaslı prensipleri arasında bulunmaktadır. Bugün Avrupa'nın ve dünyanın sayılı büyük asker memleketlerinden biri olan Türkiye Cumhuriyeti, dostları için faydalı, düşmanları için korkunç bir varlıktır.
Atatürk'ün hayranlarından biri de Ürdün Kralı Majeste Abdullah'tı. Büyük Önder bin dokuz yüz otuz yedide kendisini ziyaret eden Majeste Abdullah'ı Ankara ve İstanbul'da büyük merasimlerle karşıladı. Atatürk'ün dünya görüşü, milli düşüncelerle insani düşünceleri birbirinden ayırmazdı. Ona göre milletler arası münasebetler, milli olduğu kadar insani duygular üzerine de kurulmalıydı. Atatürk zaman